Killing spree. Rampage. Headshot. Double kill. Multi-kill. Headshot. Double kill. Headshot. Double kill. Killing multi-kill. Killing spree. Multi-kill. Killing spree. Double kill. Killing spree. Double kill.
Mikrofon kapalıymış lan, hiç farkında. Lan mikrofonu açarken. Ulan mikrofonu açarken öldük. Mikrofonu açarken geliyorum. yedide birdik, iki adam aldık, sekiz yaptı. Ne diyorsun oğlum sen? Öyle saçmalık olur mu? Nasıl matematiğiniz var? dokuz yapar o. Ulan sizi okutan hocanın ben var ya. Burada var mı kimse? Yok. Burada var mı? Yok.
Double kill.
Oo, ulan kime bakıyorduk, kim vurdu? Ben böyle bir ahlaksızlık görmedim ama oraya gidiyoruz. Arkadaşlar olay yerine intikal ediyoruz.
Double kill. Multi-kill. Multi-kill.
Burada bunlar.
Headshot.
Al bunu da. Oo, bizi var ya bir uçurdular ki. Ama bir tane leş almışız.
Dominating.
Hemen olay yerine. dokuza dört.
Double kill.
Ellerim terlemiş.
Double kill. Multi-kill.
Lan! Beni mi bıçaklayacaksın? Oha, dört tane aldık oradan. Şöyle bir soluklanalım.
Killing spree.
Şöyle bir şey içeyim.
Double kill. Killing spree.
Onu da ben alayım.
Rampage.
Burada kim var?
Multi-kill.
Şuradan kaçalım. Bombamız yok. Direkt bize gelir mi? Gelmezse alırız. Al sen onu. Güzel. Oo, kör olduk. Arkadaşlar bizi kör etmeyin ya. Evet. on yediye beş güzel gidiyoruz.
Double kill.
Bence iyi.
Multi-kill.
Buraya gelir misin? Var mı o yürek?
Mega kill.
Çıkma çıkma çıkma, indirirler. Oha. Kaç oğlum. Bu kadar can almak nedir ya?
Double kill. Killing spree.
Göster kendini. Ay senin. Ulan o kadar yedin. Öl artık lan. Headshot derken bize de yapıştırdılar arkadaşlar ama güzel. Seviyoruz bu oyunu ya.
Double kill.
Şahsen ben seviyorum. O bizim elemanları indirdilerse. Bombayla aldık. Bombayla aldık. Orada var mı?
Headshot.
Onu da aldık. Güzel. O düşman mı bu? yirmi ikiye yedi. Vallahi hep rush, hep rush. Yapacak bir şey yok.
Mega kill.
Oğlum kör etmeyin ya. İnsan insanı kör eder mi? Bu ne? Bu ne? Bombam, bombamdan gelir mi kimse? Gelmez.
Double kill. Multi kill.
Güzel. Son yirmi saniye. Güzel, aldık bir tane. Ah be, şarjör değiştirirken yakalanma.
Multi kill. Killing spree.
Al onu. Aldım aldım, birini daha aldım. Güzel. Güzel, devam ediyoruz.
Prepare to fight. Play. First blood. Double kill.
Yani onlar bizi basamaz diyecektim ama bastılar, çok da güzel. Optimus Prime. Oo, severiz.
Multi-kill.
Optimus Prime'ı severim. Ah, hocam hayırdır sen?
Şunu atayım oraya. Vallahi indirdim. Bombayla indirdim.
Headshot.
Sen de git.
Double kill.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Bak bak.
Headshot.
Kaç tane sıktım. Şimdi buradan kaçıyorum ki buraya.
Killing spree.
Vallahi her yerden gelecek bunlar.
Killing spree.
Ses aldım arkadan. Şöyle aşağı gideceğim. Canım az kaldı. Var mı kimse?
Headshot.
Vallahi oradan da bir tane altmış iki olmuşuz. Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada?
Rampage.
Kaç kaç. Vallahi kurşun bitti Allah'ım. Bir tane tabancayla alalım. Bir tane daha tabancayla alalım.
Double kill.
Daha var mı gelen? Oğlum ne oldu arkamdan?
Killing spree.
Şunda... Lan nereden geldi? altmış altıya yirmi beş yeter.
Du kannst dir zwei Sachen aussuchen.
Killing spree.
Şuradan banttan sektirelim.
Double kill. Multi-kill.
Birader hayırdır sen ya? Bizim bebelere sıkıyormuşsun. Yakışıyor mu? Oha. Oha. Ananızın gözü artık yani. İlla böyle.
Double kill.
Böyle mi dalayım?
Double kill.
Oradan da aldık ama ha.
Killing spree.
Adamların inine girdik. Hemen ortaya dalacağım. Oğlum bu ne lan?
Double kill.
Öksürtüyor adam mı ya? O nasıl bir tarama ya? Mama bitti. Hayırdır?
Killing spree.
Şunu bir atayım gideyim. Hemen olay mahallinden uzaklaşalım. Sesler geliyor.
Dominate.
Nerede bunlar? Lan beni kim vurdu? Abi nereden geldin sen oraya ya? Nereden geldin sen oraya?
Spree.
Yok artık. Al bunu. Göster kafanı.
Unstoppable.
Saçma sapan işlere hiç tahammülüm yok. Oha, biri A V M ile bizim çocukları keklik. Abi öyle bir çıkış yok yani ya. Öyle bir çıkış yok ya.
Double kill.
altmış dokuza yirmi dokuz. Ben öldüremedim. Ben nasıl öldüremedim onu ya?
Killing spree. Double kill. Humiliation.
Ya sen nereden geldin oraya? Bak Optimus Prime bunun neyine? iki yüz elli otuz beş. Vallahi böyle bir
Headshot.
ipnelik var onda yani. Affedersiniz. Oğlum benim canım niye gidiyor? Vallahi bir şey içeyim şurada.
Killing spree.
Ben şu op- ne oldu? Bak Optimus.
Killing spree.
Al bunu abicim.
Double kill.
Abi A V M ile sen beni oradan nasıl vuruyorsun ya? Oraya kim ne attıysa ben de bunu atacağım.
Killing spree.
Bak ne kadar canım kaldı oğlum.
Double kill.
Sen nereden geldin birader, beni vurdun? Çok özür dilerek soruyorum.
Double kill. Spree. Multi-kill.
Direkt alıyorum. Ay sizin atacağınız. Abi benim orada olduğumu nereden biliyorsun sen ya? iki yüz altmışa otuz altı yani şu hileyi kullanmayın artık ya. Hileyi kullanmayın ya.
Killing spree. Double kill. Multi-kill.
Yazık günah, oyun oynarken hile kullanmayın arkadaşlar ya.
Zahmet oldu öldün.
Multi-kill. Killing spree. Double kill.
Zahmet oldu yani.
Humiliation. Killing spree. Double kill.
Bir sürü canım boşu boşuna gitti.
Multi-kill. Double kill.
Yürüyün gidin lan, adam mısınız?
Killing spree. Double kill.
Bak şimdi nereden nereye, nereden nereye gelmiş ya. Beni çıldırtacaklar ya.
Double kill. Multi-kill.
Lan sen kimsin? Neyse bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eski günlerden kalma Counter oynadık. Beğenilerinizi bekliyoruz.
Prepare to fight.
Takip isteklerinizi bekliyoruz. Takip istek değil, takiplerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Hoşça kalın.